Herkese merhaba arkadaşlar. Her zaman oyuncu kanalından ben Ömer. Bugün sizlerle Türk oyunu olan Zula'yı oynayacağız. Her zamanki gibi yine hatırlatacağım. CS:GO çekilişi için yapmanız gereken abone olun, videomu paylaşın ve like atın arkadaşlar. Bunları yapan herkes CS:GO 25 TL'lik çekilişe katılmaya hak kazanacaktır. Hemen oyunumuza geçip oyunu anlatacağım arkadaşlar. Bundan sonra cuma günleri büyük ihtimalle Zula videosu gelir. Hep bu oyunu oynarım. Oyunu ücretsiz indirebilirsiniz. Linkini unutmazsam veririm. Çok güzel oyun arkadaşlar. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen oyuna girelim. Bir tane oynayalım. Bir tane oynayalım hemen. Ne oynayalım? Bir tane. Bir tane şöyle. Yok. Duruma bakalım. Başladı. Durum. Kaydırıyorum. Buradan çıkalım. Dolu bir yere gidelim. 7 saniye sonra büyük ihtimalle maç başlayacaktı. İptal edildi. Başlıyor mu? Burası da başlamıyor ya. Evet, bunu oynayabilirim. Evet arkadaşlar, odanın adı internet kafeymiş. Herkes tek moda arkadaşlar. Önce herkes tek moda oynayayım, sonra başka moda girer. Onu da gösteririm. Bundan sonra çok Zula videosu gelir. Beğenirseniz tabii ki de. Ben oyunu çok beğendim. Büyük ihtimalle çok oynarım. Çok güzel bir oyun. Türkiye'de geçmesi de çok güzel bir oyun. Türklerin yapması da güzel bir oyun.
Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar, oyun şimdi başladı. Ve öldüm. Burada tuvalette garip garip ses geliyor. Aa, bir tuvalette. Uy, pis pis sesler geliyor.
Lider katili.
Evet. Devam ediyoruz oyunumuza. Şöyle bıçak atacaktım ama öldüm. Arkadaşlar bu oyunda çok özentilik görüyorum. Şöyle gideyim. Garip garip. Bakın. Şimdi silah tutuşundan bile belli. Çok CSGO'nun çok özentisi yapılmış. Bakın şimdi F'ye basacağım. Silahları böyle görebiliyorsunuz. Tabi öldürmezlerse. Zaten iğrenç bir ses var, onu çözemedim. Niye öyle bir şey yapmışlar ki? Yani çok saçma bence. Öldürdüm ve öldüm. Kaçmış? Şu an sonuncuyum. Bakın iğrenç sesler geliyor ya. Hadi be. Neyse biz de bir tane taramalı silah alalım bari. Böyle olmayacak. Aa, taramalıda da öldüremedim ha. Oyunda yeniyim arkadaşlar. Biraz baktım ama yeterince vaktim olmadı. Oyun çok farklı ama kesinlikle ne kadar piyasada FPS oyunu varsa hepsinden bir parça almış. Çok garip bir oyun. Herkes tek modunda bir şey anlamamış olabilirsiniz ama birazdan roundlu maça girerim. Hiç adam göremiyorum ya. <laughs> Görsem de ölüyorum zaten. Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Allah Allah ya. B'ye basalım. Şu silahı mı alsam ki? Daha iyi. Tuvaletleri iğrenç yapmışlar ya. Aynen bu silah güzelmiş. Of. Pompalı. Biz de deneyelim. Onu da göstermiş olalım. Ve arkadan öldük. Neyse. Evet arkadaşlar, CSGO duyuru videosuna gitmediyseniz hala gitmenizi tavsiye ederim. Çekilişi kaçırmayın. Çok büyük bir çekiliş olacak. 25 TL değerinde olacak.
Tam kafadan.
Ve kesinlikle birkaç kişiye de fazladan hediye verilebilir. Sürpriz hediyeler olacak tabii ki de. Kesinlikle sürpriz hediyeler olur. Bu biraz kötü video oldu. Adam alamadım. Zaten garip bir harita. Değişik bir haritada birazdan bir daha oynarız. CSGO'daki Dust 2 haritasının kopyası var aynı. Bu oyunda. Onu oynayabiliriz. Ve hemen öldüm. Gerçekten oyun çok keyifli arkadaşlar. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Ama biraz zor bir oyun. Farklı da. Oynadığınız hiçbir oyuna benzemiyor. Çok farklı bir oyun. Kesinlikle. Arka arkaya öldük. Evet arkadaşlar, daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Oo, silah çok iyiymiş. Daha yeni olduğum için ne silahlarım var ne bir şeyim. Aa, öldüremedim. Neyse ben şu silaha geçeyim. Bu silaha da alışamadım. Allah Allah. <laughs> Garip garip sesler geliyor tuvaletten. Gülesim geliyor. <laughs> Oo. Bu videoya müzik koymayacağım. Oyunun kendi müziği var zaten. Derken her yerden geliyorlar. Herkes tek modu çok kötü. Herkes çok garip yerlerde doğuyor. Sniper'la devam edelim arkadaşlar. Umarım ölmedi ya.
<laughs> Gene garip garip sesler geliyor. Biri sifon çekiyor tuvalette. <laughs> Komik sesler geliyor. Güzel olmuş ama iğrenç olmuş yani. Hoşuma gitmedi açıkçası. Garibime gitti. Niye tuvalet sesi ekliyorsun ki oraya? <laughs> Derken çok güzel bir tane round maç koyarım arkadaşlar derken onu ölmedi. Bu bir ilk bakış videosu olsun. Evet. Gene bot gibi oynadım. Nasıl öldürüyorlar ya? Bunların hiç mermisi bitmiyor mu? Garip ya. Oynayamadım zaten, sinirleniyorum. O tek atıyor adam ya. Daha doğar doğmaz. Fırsat vermiyorlar. Kardeş sakin ol. Ya vuruyoruz arkadaş, bir sakin olun ya. Uf. Kaybettim tabii ki de, çünkü bir kişi kazanır. Evet, bu kötü oldu. Güzel video olmadı. Güzel killer alamadık. Böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bir tane güzel harita bulayım ben. Takım oyunu olsun bence. Burada şunu açacaktım, Safranbolu aynen. Bu arkadaşlar Dust 2'nin birebir kopyasını yapmışlar. Bildiğiniz Dust 2'nin kopyası. Ama güzel yapmışlar. Bazı yani grafikler farklı ama harita aynı. Haritada fark yok. Sadece tasarımı değişmiş yani. Göstereyim.
Hadi hadi hadi.
İşte şu ara her zaman meşhur aramız. Burası da böyle işte arkadaşlar. Şöyle bombayı sallayayım hatta. Burası böyle. Aynı F'e basınca CSGO'daki gibi silahların skinlerini görebiliyoruz. Burası da aynı böyle. Aynı CSGO arkadaşlar. Sadece isimler Türk falan filan. Tamamen böyle mesela silah gösterebiliyoruz. Burada da bunu da gösterebiliyoruz. Hareketlerini bile aynı koymuşlar silahlarda. Kötü olmuş yani açıkçası. Var biraz farklılık olabilir. İşte burası. Şurası, burası kapı zaten ara. Burayı da herkes biliyordur zaten. Buraya bomba kurarız falan filan.
İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Ve öldük arkadaşlar. Bayağı kill aldım. Pustuğum yerde 10 kill almışım. Bayağı iyi. Burası aynı. Burayı da göstereyim hemen. Şöyle göstereyim. Burada böyle bir şey var. Aynı buradan aşağıya gidiliyor. Kutuları bile aynı yere koymuşlar. Burada da aynı yerde kutular. Derken öldük. Bakarken gördüğünüz gibi arkadaşlar, zaten CSGO oynayanlar ya da Counter sevenler kesin hemen anlamıştır zaten Dust 2'nin aynısı olduğunu. Sadece binaların şekilleri değişik. Diğer her şey aynı. Lag'dan öldürdü aslında, orada adam yok ama. Video. Arkadaşlar bu ilk bakış videosu olduğu için böyle oynadım. Yoksa 30 roundluk aynı CSGO'daki rekabetçi maçı gibi maçları arda arda atacağım. Bunu ilk bakış videosu olarak kabul edin. Oyun gerçekten çok güzel. Ben belki çok iyi gösteremedim ama kesinlikle yoruma yazanlarla beraber oynayabiliriz. Çok keyifli, çok keyifli oyun. İndirirseniz oyunu oynarız yani. Biraz alışması zor tabi. Şöyle 100 kill'e yakınlaşsın, kapatayım arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha sonra daha güzel video göstereceğim ama şimdilik böyle olsun. O vuramadım, vuramadım.
Keskin nişancı.
Aynı yerden silah alabiliyoruz G'ye basıp.
İki kişi.
Ah dondu. Bir dakika beyler. Heh. Kasmaya başladı. Umarım biri ölür, silahını alacağım çünkü. Neyse şuradan şöyle gidelim.
Üç kişi.
Şöyle güzel bir kafa aldık. Derken şöyle silahını alalım. Böyle yerden silah alabiliyoruz.
Kasap. Seri katil.
Bence bir Türk oyunu olarak gayet çok güzel. Farklılaştırmaya çalıştırmışlar ama yeterli olmamış ama gene de çok güzel oyun yani çok hoşuma gitti. Nasıl diyeyim? Böyle herkesin hile kullandığı basit oyun değil, çok farklı. Yani oynadığınızda görürsünüz zaten. Çok farklı, çok güzel bir oyun. Aa, vurdum ölmedi ya. Burada da bir şunu alalım. Bir de bu tarafa gidelim şöyle bir daha. Buraya bombayı sallayalım. Yalnız CSGO'da olmayan tek bir şey var. Sol tık yapınca yakınlaştırabiliyorsunuz mercek gibi. O çok güzel olmuş.
Tam kafadan iki kişi.
Derken gene yandan öldürdü. Arkadaşlar bu oyunda da CSGO gibi skin alabilirsiniz ama gerçek parayla değil tabii ki de oyun parasıyla alınıyor. Bu da güzel bir şey yani. Oyun parasıyla alınması. Bir de buradan gidelim, hiç gitmedik. Daha bir de şöyle gidelim. Bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Daha direkt elime şanstan geldi.
İki kişi.
Bırakın. Bırakın, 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 bırakın.
Üç kişi. Kasap.
Evet arkadaşlar, şuradan şöyle gidelim.
Seri katil. Seri katil.
Ve patladık. Son bir yere daha gidelim arkadaşlar. 150 kilo oldu. Şu an bayağı bakayım önde gibiyiz. Şu an bayağı önde gibiyiz. Şuradan şöyle gidelim. Bir daha belki şurada bir şeyler yapabiliriz. Evet. Flash'ı attılar ve bam. Bir de burayı şöyle bombayı atıp son kez bir daha oraya deneyelim. Ondan sonra videomu kapatacağım arkadaşlar. Umarım gidebilirim son kez. Gidersem çok iyi olacak. Gidemedim ya. Neden bırakmıyorsun ya? Oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Oyunun sonu gelse de gideceğim. Oraya gideceğiz.
İntikam.
Böyle olur işte sonun. Kimle dans ettiğini bilmiyor musun?
İki kişi.
Böyle sana da vururum. Ya geldi geldi ya. Sen ne yapıyorsun orada? Adam öldürdü işte ya. Şuraya atalım şöyle, belki bayağı kişi alacağız gibi hissettim. Havada patladı. Çok kişi öleceğim. Ya bir gidin ya beyler.
Oo, çok iyi aldım. Bir de buradan bakalım. Ne yapayım ben buradan? Şöyle baksak. Şu silahı alsam güzel olacak. Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar silahı.
2 kişi.
Şöyle göstereyim. İşte arkadaşlar skinli silahlar bunlar.
3 kişi.
Çok daha tabii skinli olunca bunlar çok daha kuvvetli oluyor bu oyunda. Oyunun güzel olduğunu söylemiştim. Son 3 kill ve oyun bitiyor. Son kill'i ben alır mıyım? Alamam derken bak oraya, bak oraya. Ve bitiyor arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.